Merhaba sevgili izleyenler, İlke Bebe'ye hoş geldiniz. Bugün size Chicco altmış beşe doksan beş L X Oyun Parkı'nın kurulumunu göstereceğim. Oyun parkımız ana kasa, ara kat hamağı ve alt açma ünitesinden oluşmaktadır. Oyun parkımızı kurarken ilk önce ana kasadan başlıyoruz. Ana kasayı kurarken göbek mekanizması her zaman havada olmak zorundadır. Kenarlardan direkt şu şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Bütün kenarların oturduğundan emin olduktan sonra göbek mekanizmasını hızlı bir şekilde bastırıyoruz ve bu şekilde oturtuyoruz. altı aylık kullanım dönemi için ara kat hamağımızı oluşturuyoruz. Hamağı takarken şu plastikleri park yatağa bu şekilde geçiriyoruz. Uzun kenarların plastiklerini şu şekilde geçiriyorum. Bütün kenarları geçirdikten sonra uzun kenarlardaki şu düğmeleri bu şekilde geçiriyorum. dört adet düğmesi bulunmaktadır. Şu şekilde bunu da geçirdik. Kısa kenarlarda da şu şekilde çıt çıtlar bulunmaktadır. Çıt çıtları da bu şekilde geçiriyorum. Uzun kenarları da geçiriyoruz. Diğer kısa kenarın çıt çıtlarını takıyoruz. Bu şekilde. Ara katı sağlamlaştırmak için bu ara kattaki şu şekilde dört adet demirimiz bulunmaktadır. Bu demirlerin iki tanesinin ucu ince giriş, iki tanesi kalın girişlidir. Bir tarafa inceyi, diğer tarafa kalın uçluyu geçiriyoruz. Ortada şu şekilde birleştirerek takıyoruz. Diğer demiri de aynı şekilde havada birleştirerek takıyoruz. Demirlerin üzerine bu sert yatağımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Alt açma ünitemizi takıyoruz. Şurada fermuarlı bir yerimiz bulunmaktadır. Fermuarı geçirdikten sonra bunu buraya takıyoruz. Bebeğin altını değiştirirken bu şekilde kullanabilirsiniz. Bebeğinizin altını değiştirdikten sonra ise bunu isterseniz şu şekilde park yatağın kenarına bırakıyorsunuz.
Park yatağımızın bu şekilde oyuncaklı bebeğin ilgisini çekmesi için dönencemiz bulunmaktadır. Gece lambası ve müzik titreşim kutusu. Oyun parkınızın herhangi bir köşesine şu şekilde e, buradan dört adet kalem pil takarak aktif hale gelmesini sağlayabilirsiniz. İsterseniz uzaktan kumandası ile açabilirsiniz. İsterseniz de direkt buradaki düğmelerden gece lambası, müzik ve titreşim olayını gerçekleştirebilirsiniz. Park yatağımız kurulum hale gelmiştir. İyi günlerde kullanın.